Evet canlar merhaba. Gezginler doğa sever olarak bugün burada kamp kuracağız. Kabile ateşimizi yaktık. Evet, çayımız orada kaynıyor. Arkadaşlar, mükemmel bir yer gene. Harika bir yerdeyiz. Evet, bu kanyonda gezintimizi yaptık. Karnımız acıktı, mola verdik arkadaşlar. Evet. Bahadır Bey çay demliyor. Mükemmel. Burada harika bir dere akıyor arkadaşlar. Dibimizde.
Şunu eline eline
İçinde balıklar resmen zıplıyor böyle. O kadar balık çok burada.
Tamam.
Güzel bir kanyon burası. Güzel bir ortam.
Orayı düzelttim.
Yarenler.
He, al şu bir elini.
Tarihi bir yer burası. Harika.
Al oradan, elim yandı.
Mükemmel. Bu gece burada geceleyeceğiz arkadaşlar. Kamp yaptık buraya.